Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Şimdi e, dolar T L'de dünkü canlı yayında da söylemiştim. Bir gevşeme ibaresi var demiştik. E, gece saatlerinde e, ciddi anlamda bir düşüş var. Ona bakacağız. Gümüş fiyatları e, bir hareket daha sertleşebilir demiştik. Orada bir hareket var. Onların hepsine bakacağız. Gene detaylı analizi e, yapacağız. Hisse senedi VİOP analizini sonuna bırakacağız. Ee, şimdi ondan önce yaklaşık bir buçuk yıldan beri biliyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir, işte yeri geldiğinde Antalya'da eğitimler düzenliyorduk. Buna katılamayan yurt dışında insanlarımız oluyordu. Diğer şehirlerde insanlar oluyordu online eğitim isteyen. Bununla ilgili bu döneme de uygun olarak bir online eğitim hazırlandı. Bu cumartesi pazar başlayacak ve kişi sayısı sınırlı olacak. Ama devamında da devam edeceğiz. Cumartesi pazar günü arkadaşlar olacak. üç aylıkta özel eğitime devam edeceğiniz profesyonel trade analizleri aldığınız aynı böyle her sabah yirmi dakika analiz aldığınız sistemi de ücretsiz vereceğiz. Bilginiz olsun. Özellikle yurt dışından ve İstanbul, Ankara, İzmir dışından çok fazla talep vardı. Girip bakabilirsiniz. before the news nokta com eğitimler bölümünde arkadaşlar bu cumartesi için basıldı. Çünkü bir on kişi falan vardı, on beş kişi mail atan. Onları zaten aldık ama belli bir sayıda olacak. Çünkü interaktif olacak. Normal bir karşımdaymış gibi. O yüzden oraya bir bakın. Şimdi baktığınız zaman dün F E D para musluklarını iyice açtı. Dün canlı yayında da konuştuk. Altın çok sert yukarı gitti. Petrol kendini kurtardı. Dün akşam gene devam etti gitmeye. Borsalarda yukarı doğru bir tepki vermiş, geri çekilmişti. Şimdi borsalarda biraz toparlanmaya başladı. Şimdi şöyle bir genel bir havaya baktığınız zaman on yıllıklar tekrar birin altında ama şu anda bunun hani artık burada çok fazla bir esprisi kalmadı. Burada gözler dolar endekslerinde. Dolar endeksleri daha önceki tepesi yüz üç sekiz yüzün üzerine gidebilecek mi, yoksa artık burada yoruldu, tekrar yüzlere doğru bir düzeltme mi gelecek? Dünkü analizlerde özellikle burada da otuz dakikalıklarda şu artık yüz üçlerde yorulduğunu, dolayısıyla hafif bir artık bir düzeltme sürecine girebileceğini konuşuyorduk. yüz üç artık bizim için kritik. Şurada da kendi içinde zaten bir düşüş trendi çıkardı. Şöyle baktığınız zaman devamlı burada şu yüz ile yüz üç arası bir süreç söz konusu. Biraz biraz bir dolar endeksi de zayıflıyor her tarafta. Euro dolar paritesine baktığınız zaman burada kritik bir sıfır yedi seksenin biliyorsunuz altındaydı.
Burada normal şartlarda stoplattılar herkesi. Şu anda tekrar içine dönmeye çalışıyor bakın. Şimdi tekrar burada içine doğru dönmeye kalışırsa bir onlara kadar bir tepki süreci var. Ee, şimdi seans içi grafiklerine geldiğiniz zaman Euro doların bir sıfır sekiz yirmi yedi çok kritik bir yer. Devamlı buradan dönüyoruz. Kendi içinde şöyle otuz dakikalıklarda bir çıkış trendi yarattı. Ee, burada bir sıfır sekiz yirmi yedi çok önemli. İyi izlenecek. Ee, yukarı doğru kırıldığı anda bir sıfır sekiz yetmiş üç ve e, bir sıfır dokuz otuzlara doğru şu banda doğru bir hareketlenme olacak. Daha tam döndü diyemeyiz ama özellikle e, şu bir sıfır sekiz yirmi yedi özellikle izlenmeli. Geriye doğru dönüşlerde tabii artık e, şuradaki çıkış kanal desteği, bakın şöyle bir destek yaptık. Çıkış kanal desteği. Bir de şuradaki artık e, şu maliyetlenme aşağıda bir sıfır yedi yirmilerde önemli bir destek olarak gelecek. Yani şu dip süreci bakalım kendini şu kırdığı önemli bölümün üzerine atabilecek mi? Sterlin dolara baktığınız zaman çok sert satış gelmişti biliyorsunuz. Sterlin dolar da burada bir çift dip yapıp dönmeye çalışıyor. R S I tarafı bakın hafif hafif bir pozitif uyumsuzluğa geçiyor. Ee, yukarıya doğru bir tepki vermeye çalışıyor. Sterlin dolardaki kritik nokta şurada e, gördüğünüz şu bir on yedi on altı bölgesi. Daha önce destek, direnç, şu bölgeye daha gelemedik. E, dün akşam o da bir on sekiz elli yedilere kadar, e, bir on altı altmışlara doğru kaldırdı kendini. E, ama burada önemli nokta bir on yedi on dört bölgesi. Şu bölgeyi sterlinde takip edeceğiz. E, toparlanma çabası var gördüğünüz gibi günlüklerde. Yani burada ileriki günlerde bir, bir yirmilere doğru e, tekrar bir e, tepki isteğine girebilir. Bakın tepki, çıkış trendi demiyorum. Bunlar bir tepki hep. E, ortalamaların hala altındayız. Sadece aşırı satımı toparlamaya çalışıyor. Öbür tarafta baktığınız zaman e, içerideki dolar T L dün özellikle e, canlı yayında e, dolar T L'nin e, direncinin kırıldığını, şuradaki şu çift tepenin e, altı altmışta yaptığı çift tepenin burada altı elli yediyi aşağı kırarak biliyorsunuz e, kendini aşağı atmıştı buraya elli dörtlere. Yukarı doğru bir tepki verdi elli altıya. Sabah saatlerinde buradaki elli dört kırılıp bu sefer elli birlere doğru bir düzeltme geldi. Ee, yani e, dünkü aslında yayında söylediğimiz her şey akşam saatlerinde de devam etti fazlasıyla. Şimdi burada baktığınız zaman bugün yukarı doğru hareketlerde şu altı elli dört altmış E, ve altı elli altı kırk bölgeleri bir kere önemli maliyetlenme direnç noktaları olarak gelecek. Özellikle şu elli altı kırk bölgesi, özellikle şu elli yedi elli bölgesi. Şuradaki şu dik açılı, e, çıkış trendini kırıp bakın bir yanlamasına bir, yani şurada günlükte bakarsanız bir düzeltme süreci başlayacak. Çünkü niye? yirmi günlük ortalamalar altı otuz dokuzlarda kaldı. Şimdi ya burada artık bir düzeltme süreci bekleyecek, ortalamalar yavaş yavaş yukarı gelecek ya da bu ortalamalara doğru satış sertleşecek. Tabii yurt dışlarında dolar endeksleri zayıflamaya devam ederse, e, inşallah Türkiye tarafında bu koronavirüs işi derinleşmez ise, e, aşağı doğru düzeltmeye devam edecek. Burada da ilk yer neresi? altı kırk yediler. Yani altı kırk yedi önemli maliyetlenmesine doğru geri çekilmek isteyebilir. Şimdi bugün sabah saatlerinde bir tepki süreci olabilir. Gayet normal. Ee, burada akşam saatlerinde şu anda sabaha karşı gördüğü, e, şu seviye altı elli bir, e, altmış seviyesi günün pivot noktası olacak aşağıda. Yukarı doğru hamlede tekrar aşağı doğru geldiğinde burada tutunup tutunmadığına bakacağız. Çift dip yapıp yapmadığına. Eğer burada kırılırsa aşağı doğru altı elli, altı kırk yedilere doğru bir geri çekilme olabilir. Ee, ama dediğim gibi şu anda gözler hala yurt dışlarında. Fed'in bu tutumu biraz piyasaları rahatlattı. Altını, gümüşü, petrolü, borsalara biraz sirayet etmeye başladı. Ee, o yüzden arkadaşlar dolar T L'de bu şekilde izlemekte fayda var. Tabii içeride Allah korusun hani Türkiye'de ile ilgili olumsuz gelebilecek haberlerde tabii ki yukarıya doğru hareketler, e, tekrardan görebiliriz ama, e, şu anda Türkiye'de, e, sağ olsun doktorlarımız sağlık, yani doktorlarımız sadece değil sağ olsunlar onlar ön safta ama ambulans şoföründen, hemşire kardeşimden, hastanedeki temizlikçi kardeşimden herkes, e, bir şeyler yapıyor. Dışarıda belediye işçisi kardeşlerimiz, polisler, jandarma, asker. Yani hakikaten Allah hepsinden razı olsun. Biz bir şekilde evde oturuyoruz ama onlar esas dışarıda savaşıyor. İnşallah Türkiye'de yani iyi atlatacağız inşallah gibi gözüküyor. O altın tarafı dün Fed'in açıklamasına en büyük tepkiyi altın verdi. Ee, biliyorsunuz daha önce şurada bir çift tepe yapmış, bin beş yüz altmışı kırmış, bin dört yüz ellilere gelmişti. Şurada çok kritik bir önemli bir maliyetlenme vardı. Buranın altına gelmemeliydi bin dört yüz kırk altının. Burada çift dip yaparak dün Fed'le beraber sert yukarı doğru tepki verdi. Şimdi tabii ne olacak? Paraboliklere kadar geldi bin altı yüz. Yani bu bölge artık birazcık altın durulabilir. bin altı yüze kadar hani buralar artık biraz bir sakinleyebilir. Şöyle bakmak gerekirse E, yukarıda bin, özellikle bin beş yüz doksan yedi, bakın şu seviye on beş dakikalıklarda şu seviye bir maliyetlenme olarak karşısına çıkacaktır. Yani burayı öyle bin beş yüz doksan yedi, bunun üzerinde bin altı yüz otuz var. Buraları çok kolay ilk etapta geçeceğini zannetmiyorum ama kendini aşağıdan zaten kurtardı. Ee, sabah saatlerinde baktığınız zaman, e, tabii ki buralarda artık bir yorgunluk var. Çok normal olarak, e, iyi prim yaptı. bin beş yüz seksen dörtler, e, günün tepesi oldu. bin beş yüz doksan yedi var diyorum ya onun üzerinde. Buralarda biraz vakit geçirebilir. Biraz buralarda bir düzeltme sürecine girebilir. Aşağı doğru geri çekilmelerde, e, nerelerde maliyetlenmeler oldu? Şurada bir maliyetlenme oldu. Şurası önemli bir, e, pivot nokta olacak. bin beş yüz altmış bölgesi. Şu araya sıkışacağız. Dediğim gibi bin beş yüz doksan altı bin beş yüz doksan yedileri ilk etapta böyle hani, e, buralarda birazcık vakit geçirebilir diye ben düşünüyorum ama, e, önemli bir hareket yaptı yukarıya. Gümüş, dün özellikle canlı yayında şunu söyledim. E, altın kaldırdı, e, gümüş daha tam kalkmadı. E, altın biraz devam ederse gümüşteki hareket hızlanır dedik. Ve şu on, on üç yirmi dokuzun üzerinde hareket on dört kırka kadar boş dedik. Bakın sabah saatlerinde hareketini yaptı. Yani arkadaşlar teknik analiz ne biliyor musunuz? Şimdi burada bunları yazıyoruz ya. E, teknik analiz şu. Destek direnç çizmek değil. Piyasalar arasındaki korelasyonu anlayabilmek. E, bunun için de bütün piyasalara bakıyor olmanız lazım. İşte biz niye yirmi dakika her sabah eğitim grubuna veya işte profesyonel trade eden insanlar niçin siteden işlem yapıyor? Çünkü dünyaya bakmayı öğreniyorlar. Yoksa sen orada bir tane dolar grafiğini açıp sabaha kadar baksan, borsa grafiğini açıp sabaha kadar baksan hiçbir şey ifade etmiyor. Önemli olan rüzgarın nasıl estiğini anlayabilmek. Rüzgarın nasıl estiğini anlarsan ona göre tekneni çevirirsin. O yüzden, e, lütfen sizlerden ricam geniş olarak bakın. E, emin olun, e, çok zor şeyler değil. Birazcık dikkat, birazcık, e, tabii ki bu bir süreç meselesi. E, emin olun çok şey öğreniyorsunuz. E, BİTCOİN dün o da tepki veren, e, enstrümanlardan biriydi. Günlük grafiklerde ala geçmeye çalışıyor altı bin üç yüzlerin üzerinde. Buradan biraz böyle bir kendini toparlayabilirse tekrardan bir sekiz binlere doğru bir hamle yapabilir ama daha tam kendini kurtardı diyemeyiz ama grafik artık yavaş yavaş bir, e, yukarıya doğru bir dönüyor. Petrol fiyatları dün, e, iyi tepki verdi. E, burada bir çift dip yapmış görüntüsü var şu an itibariyle yirmi dört dolarda. R S I tarafı pozitif. E, bakın yukarı doğru yirmi günlük ortalama otuz ikilerde, otuz üç dolarlarda, hani buraya doğru bir tepki süreci çok normal ve doğal. Ee, şimdi seans içine baktığınız zaman burada sıkıntılı bölgelerden biri yirmi altı altmıştı. Bakın şurada daha önce destek, direnç gene buraya geldi. Şu yirmi altı altmış petrol fiyatlarında çok önemli olacak şu bölge. Ee, Sert kalktı. Buralarda biraz zaman geçirebilir, güç toplamaya çalışabilir bir gün. Şu yirmi altı altmışı takip etmekte fayda var. Tabii bu şu var. Hani bu burada bir anda kırdırdı, tekrar içine girerse dikkat etmek lazım. Hani stoplatıp tekrar içine girip düzeltme gelebilir ama orta vadede günlüklerde bir tepki yapmaya baş çalışıyor. yirmi altı altmışın üzerinde kalmasıyla beraber yirmi sekiz altmışın şu otuz bir dolar bandı açılabilir. O yüzden petrol fiyatları da yavaş yavaş kendini kurtarmaya çalışıyor. Bu tabii çok önemli çünkü krizin bitip bitmediğini de aslında petrol fiyatlarından anlayacağız. Geri doğru çekilmelerde şuradaki maliyetlenme yirmi yedi otuzlar, işte aşağıda şu artık yirmi altı altmışlar artık önemli destek olacak arkaya doğru çekilmelerde. Dünya borsalarına baktığınız zaman dün Fed'in açıklamasından sonra yukarı doğru tepki verip sonra gerisin geriye gelmişti. Ama akşam saatlerinde e, dün canlı yayında da söylediğim gibi kartlar yeniden dağıtılacak. Çünkü haber ilk geldiğinde Fed'in iki bin üç yüz seksenlere gitmiştik. Buradan geri minimuma geldik, tekrar geldik. Şimdi sabah saatlerinde şuradaki düşüş kanal direncini kırmaya doğru geliyoruz. Ne var burada? İşte iki bin üç yüz yirmi var sabah saatlerinde gördüğü en yüksek seviye. Bunun üzerinde de dün iki bin üç yüz seksene kadar tepki vardı. Buralar var. Şimdi günlüklere baktığınız zaman bir toparlanma çabası, bir dip süreci oluyor. Burada da yukarı doğru iki bin beş yüzlere kadar önü açık grafiğin. Aynı DAX tarafı gibi. Dolayısıyla bugün dikkat edeceğimiz noktalar şuradaki düşüş kanal direnci on beş dakikalıklarda. Burayı kırabilirse iki bin üç yüz yirmi, dün Fed'in açıklaması geldiğinde iki bin üç yüz seksen dörtleri gel-, görmüştük. Oralara doğru hareket devam edebilir. Yavaş yavaş dip sürecini, e, tamamlamaya, bir atak sürecine başlamaya çalışıyor gibi duruyor. E, DAX tarafına baktığınız zaman da S and P ile hemen hemen aynı grafiği görüyorsunuz. Bu da bir dip süreci, e, toparlanmaya çalışıyor. R S I artık yavaş yavaş aşırı satımdan dönmeye çalışıyor. E, burası da dokuz bin beş yüzlere doğru bir atağa hazırlanıyor. E, seans içi grafiklere geldiğiniz zaman DAX tarafındaki en büyük sıkıntı dokuz bin yüz altmış bölgesi. Bakın şu bölge. Yani işte hatta burada bir ters omuz, baş omuzda görebilirsiniz. Burada çanakları da görebilirsiniz. Şu dokuz bin yüz yetmişin kırılması şu dokuz bin yedi yüze doğru ki alanı açacak. Dolayısıyla bugün dünya borsaları için önemli. Fed'in bu adımından sonra bakalım bugün, e, daha aklı selim bir hareket gözüküyor. E, bakalım yukarı doğru hamleler dünya borsalarında devam edecek mi? İşte tabii dünya borsalarında bu devam eder ise eğer, işte ondan sonra bizim borsamızda da destekler, dirençler tekrardan belli olur arkadaşlar.
Ee, niye? İşte seksen üç bin seksen dört bin her zaman döndüğümüz yere doğru gelmiştik. Fiyatlar ucuzdu. Ama hep şunu söylüyoruz, fiyatlar ucuz ama dışarıdaki hava ne zaman duracak? Önemli olan o. E, çünkü dışarıdaki hava bir dalga daha bozarsa kendimizi yetmiş beş bin yetmiş bin aralığında bulurduk. Şimdi dışarıdaki hava toparlanmaya çalışıyor. Biz de yavaş yavaş bir toparlanmaya çalışacağız. Bugün tepkiler vermeye çalışacağız. Bizde de, e, doksan üç bin lira doğru tepkiler çok normal ve olası. E, gördüğünüz gibi aşırı satımdayız. Eğer bugün dünya borsaları kalkar, biz de iyi bir kapanış yapabilirsek arkadaşlar doksan üç doksan dört bin lira doğru kendimizi atmaya çalışacağız. VİOP otuz kontratına baktığınız zaman dün gece saatlerinde, e, canlı yayından önce iş yaptığımız için on bire kadar <laughs> VİOP bizim en sevdiğimiz. E, şimdi burada aslında VİOP endekse göre dün sağlam durdu. Özellikle dün bankalarda satış çok fazlaydı. Garanti Bankası'nda, e, İş Bankası'nda çok sert satışlar vardı. Tabii sert derken hani belki de bir genelde böyle olur. Bir fon bir malı satıyordur. O mal karşılanır. Ondan sonra da en çok o tahtalar yukarı gider ama e, tabii dün VİOP daha yukarıdaydı. Spot daha böyle keyifsiz duruyordu. Bakalım şimdi bugün bir tepki e, süreci başlamak isteyecektir. Dün VİOP'ta özellikle Fed'in haberi geldiğinde, e, yüz dört altı yüzlere doğru sert bir hareket geldi. Oradan gece saatlerinde yüz bin altı yüzlere çekildik. E, şimdi dünya borsalarının toparlanmasıyla beraber şimdi şu neyi inceleyeceğiz? Dün seans içinde Fed'in haberiyle beraber yüz dört altı yüzlere geldik. Burası önemli bir pivot nokta olacak. Şuradaki düşüş kanal direnci aşağı doğru inmeye devam edecek. Bunu takip edeceğiz. yüz dört altı yüzün üzerinde şu dirence denk geleceğiz ve yüz altı yedi yüz bandı açılacak. Ee, yukarı doğru hamleyle başlama olasılığı yüksek tepkiyle. Ee, dediğim gibi, e, şu düşüş kanal direncine bakacağız. Ee, burada yüz altı yedi yüz, yüz sekiz iki yüz bölgeleri önemli. Özellikle şu yüz sekiz iki yüz önemli bir maliyetlenme olarak karşımıza çıkacak. Bunun üzerinde de yüz on bir bin bölgesi olacak arkadaşlar ileriki günlerde. Ee, bakalım dünkü FED zamanında yüz dört beş yüze tepki vermişti. Bugün pivot nokta yüz beş üç yüzlerde düşüş kanal direncine denk gelen yerler. Ee, bakalım bankacılık endeksi çok negatif ayrışmıştı. Bankacılık endeksi biraz daha, e, vites arttırırsa bu düşüşü, e, dediğim gibi yurt dışı borsalarda bugün hareket devam ederse, e, bugün iyi kapatıp yarına daha iyi bir gün, e, olabilir diye düşünüyorum. Bakalım bugün yeni pozisyon insanlar açmaya başlayacak mı? Ama lütfen gözleriniz gene yurt dışı borsalarda olsun. Ee, özellikle yurt dışı borsalarda gelebilecek bir satış böyle gapli açılan günlerde tekrardan burada kar satışı gelmesine sebep olur. Ee, lütfen dikkatli olun. Ee, ucuzuz. Ee, Tepki yapmaya müsaitiz. Bakın tepki yapmaya müsaitiz. Ee, sadece uygun zamanı bekliyoruz. Bu uygun zamanda işte yurt dışı borsaların toparlandığı, doların gevşediği bir zamana denk gelecek. O da sanki bugün bu ortam var gibi. Bakalım. Ama dediğim gibi yukarı açılıştan sonra gözleriniz gene hep kar satışında ve yurt dışı borsalarda olsun. Kar satışının gün içinde e, karşılanıp karşılanmadığına bakın. E, çünkü hani atıyorum işte yüzde iki, yüzde bir buçuk artı açıldı. Oradan hepsini gerisin geriye veriyor. Tabii o zaman dengeler de bozuluyor. Bunların hepsi zaten bir süreç arkadaşlar. Dediğim gibi e, hayırlısıyla güzel bir gün olur inşallah. Tekrardan görüşmek üzere.